Emeklileri ilgilendiren, çalışanları ilgilendiren başlıkları e, sosyal medyadan yazdıklarınızı da takip ediyorum. O başlıkları da yine e, bültenimizi içerisine alıyoruz. Bu arada emeklilikle ilgili çok fazla e, mesaj geliyor. Diyorlar ki gündeminizi alır mısınız lütfen? Bizim her gün bu masada gündemimiz emeklilerin maaşı. İşte e, bir izleyicimiz yazmış, demiş ki emekli maaşı çok düşük. E, bunu dile getirir misiniz? Biz bunu da dile getiriyoruz. Bununla ilgili yapılan çalışmaları da e, dile getiriyoruz. E, size destek olabilmek için, sıkıntılarınızı dile getirebilmek için de bu masadayız zaten, değil mi? Yani emeklilik konuşmuyor değiliz. Şimdi yine <laughs> emeklilik konuşacağız.
Konuşalım.
Tamamlayıcı emeklilikten bahsedeceğiz. Hazal'dan müsaade isteyelim. Şöyle barkoya gidelim. Ben salonu toplarım lütfen, siz devam.
Ben düzelteyim bugün.
<laughs> Size olur mu estağfurullah.
Unutuyorum bazen.
Evin küçüğü benim, ben toplarım. <laughs> Şimdi tam önce tamamlayıcı emeklilik geliyor. Ne bu tamamlayıcı emeklilik?
Evet.
Birkaç başlığı sıraladık ama detaylı dinleyelim.
Şimdi tamamlayıcı emeklilikten kasıt şu. Aslında devletin sunduğu Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan kaynaklı bir emeklilik sistemimiz var zaten, hani kamunun sunduğu. Ee, onun yanında ikinci bir emeklilikten bahsediyoruz. Bu ikinci emeklilik dünyanın çeşitli ülkelerinde uygulanıyor. Farklı şekillerde uygulanıyor. Kimi ülkelerde mesleklere göre uygulanıyor. Mesela bizde de ona benzer sistemler var işte. Banka sandıklarını düşünebilirsin, OYAK sistemini düşünebilirsin. Böyle mesleki e, tamamlayıcı emeklilikler var. Bazı ülkelerde de bizdekine benzer bireysel emeklilik sistemi gibi sistemler var. Bizde de şu anda bireysel emeklilik sistemi var. Zaten konuşmuştuk seninle de. Hani hı hı. otomatik katılımlı bireysel emeklilik sistemi var. E, kırk beş yaşın altındaki çalışanlar e, otomatik olarak bu sistemin içine giriyorlar. Hı hı. E, her ay maaşlarından, brüt maaşlarının yüzde üçü kadar bir kesinti oluyor. Ancak iki üç ay içinde isterlerse bu sistemden çıkıyorlar. Hı hı. Dolayısıyla şimdi yeni getirilecek sistem aslında iki bin on yedide e, Berat Albayrak'ın Hazine Maliye Bakanlığı döneminde de gündeme gelmişti ve e, çok da tartışılmıştı. O zaman e, Başbakan da Sayın Cumhurbaşkanı ve tarafların anlaşması halinde hem kıdem tazminatı fonu hem de bireysel emeklilik sisteminin birleştirilmesi noktasında bütün paydaşların anlaşması gerekiyor demişti. O anlaşma olmadı ama bu bizim için bir zorunluluk. Özellikle kıdem tazminatı fonunun kurulması. Çünkü Türkiye'de kıdem tazminatı sorunu var. yüzde seksen seksen beş ki Çalışma Bakanlığı'nın rakamlarıdır, alamıyor insanlar kıdem tazminatını. Tabii biz büyük şirketleri düşünüyoruz ama küçük şirketleri düşündüğünüz zaman ya da kıdem tazminatı alma e, sistemine baktığınız zaman e, zor. Dolayısıyla bu sürdürülemeyen bir sorun. Bunun da çözümü aslında bu sistemde olacak. Ama önce şu ikinci emeklilik niçin gerekli onu söyleyeyim. Çünkü e, sizin çalışırken bir yaşam standartınız var. Belli bir maaşınız var. Hem kamuda hem de özel sektörde öyle düşün. Ama emekli olduğunuz zaman hem maaşınız biraz düşüyor. Dolayısıyla yaşam standardınız ve gelir seviyeniz düşmüş oluyor. Dolayısıyla bu standardı koruyacak, gelir seviyesini koruyacak bir sistem. Yani ikinci bir emekli maaşı hı hı. sistemi. Şimdi herkes çift emekli maaşı alacak bu sistemde. Nasıl olacak? Önce Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan yine e, kamudan emekli olacak. Sonra da işte bu tamamlayıcı emeklilik sistemiyle birlikte ikinci bir emekli maaşı gelecek. Bizde otomatik katılım sistemi şu anda uygulanıyor ama dediğim gibi zorunlu değil. Bu zorunlu olduğu zaman sizin maaşınızdan yüzde üç kesilecek. İşte e, ne diyelim bugün?
Bu zorunlu mu olacak bununla birlikte?
Evet, yani e, şu anda zorunlu değil. Zorunlu olduğu zaman zaten sistem oturacak. Hı hı. Zorunlu kesin değil ama zorunlu olmak zorunda. Yani e, başka türlü çıktığın zaman sistem bozulacak.
Bozulacak.
E, netice itibariyle burada e, vatandaşa e, vatandaşın maaşından yüzde üç kesilecek. Buna bir de işveren katkı yapacak ve zaten devlet katkısı var yüzde otuz. Yani üçlü bir prim ödeme sistemi olacak. Hı hı. Şimdi burada işverenin katkısı şöyle olacak. Kıdem tazminatını da bu şekliyle işveren her ay ödemiş olacak. Yani bugün baktığın zaman bir holdinge de baksan, köşedeki bir e, lokantaya da baksan kıdem tazminatı için bir kaynak ayırmıyor. Yani çok sayıda insan işten çıktığı zaman ciddi bir mali maliyet oluyor. Hı hı. Dolayısıyla her ay onlar da bir katkı yapacak. Dolayısıyla bir fonda paranız birikecek. Yani sizin maaşınızdan kesilecek, işveren katkı yapacak. Devletin yüzde otuz katkısı var zaten. Fonda birikecek. Dolayısıyla sizin işverenle herhangi bir kıdem tazminatı sorununuz olmayacak.
Peki.
İşi değiştirdiğiniz zaman o paranızı da götürebileceksiniz. Hı hı. Burada emeklilik yaşı şu anda elli altı. Yani şu anda işe giren, yani iki bin yirmi üç yılında işe giren bir erkek e, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan altmış bir yaşında emekli olurken burada elli altı yaşında ya da doksan dokuz sonrası altmış yaşında olurken burada elli altı yaşında ve on yılda emeklilik olacak. Şu anki sistemi söylüyorum. Bu yaş değişebilir. Dolayısıyla e, kıdem tazminatına da bir devlet garantisi gelmiş olacak ve e, hem kıdem tazminatı sorunu çözülecek hem de ikinci bir emeklilik gelecek. iki bin yirmi dördün sonunda bu sistemin devreye girmesi de bekleniyor.